Merhaba terazi ve yükselen terazi burçları, sevgili teraziler, otuz bir Ağustos Dolunay'ı burcunuz nasıl etkileyecek? Kısaca göz atalım. Dolunay odağınızı mevcut alışkanlıklarınıza, rutinlerinize ve ritüellerinize kaydıracak. Artık günlük rutininizde bol miktarda alışkanlık arayacaksınız ve bu da sizi hayatınızın bu alanı için nihai hayallerinize ve ideallerinizi desteklemeyen bazı değişiklikler yapmaya davet edecek. Şimdi katı rejimler uygulamanın zamanı olmayabilir. Bunun yerine en iyi şekilde çalışabilmek için günlük yaşamınızda ihtiyaç duyduğunuz esnekliği kabul edin. Bu dolunayın iş yerindeki önemli görevler veya projelerde ortaya çıkabilecek erteleme eğilimlerine ışık tutma potansiyelini de göz ardı etmemek gerekiyor. Ayrıca işiniz, potan-, profesyonel ilişkileriniz ve bu alanda sahip olduğunuz sorumluluklar hakkındaki gerçek duygularınızı da ortaya çıkaracaktır. Şimdi mevcut durumunuzdaki günlük akışınızın ve ritminizin e, mantıklı olup olmadığını da ya da üretken olmaktan çok ters etki yaratıp yaratmadığını anlamanın tam zamanı. Eğer ikincisi söz konusuysa bunu verimsiz unsurları bırakmanın ve hayatınıza yeni olumlu deneyimler katmanın yollarını keşfetmeniz için bir sinyal olarak kabul edin. Aşırı içki, sigara veya abur cubur e, yemek gibi kötü alışkanlıklardan uzak durmak akıllıca olacaktır. Biraz rahatlık ve e, ruhu besleyen deneyimlerin tadını çıkartmak sorun olmasa da bu dolunayın balık burcu enerjisi göz önüne alındığında denge için çabalayın. Ee, bu arada sağlığınızı ve fiziksel rahat refahınızı gözden geçirmek için e, zaman ayırın. İşvereniniz için e, büyük bir projeyi tamamlıyor, e, daha fazla sorumluluk alıyor ve hatta bir e, işten ayrılıp başka bir işe başlıyor olabilirsiniz. Denge çok önemli. Kendinizi tüketmediğinizden emin olmak için iş yaşam dengenizi değerlendirin. Kendinize, ruhsal bakımınıza ve sağlıklı yaşam rutininize zaman ayırmak önemli olacaktır ve kafanızı buna vermek için bazı davetleri geri çevirmenizde sakınca yok. Bu sıralar işleriniz oldukça yoğun olacak. Muhtemelen milyonlarca farklı sorumluluk ve rutinle uğraşıyorsunuz. Ancak e, tek yapmak istediğiniz e, uzanıp e, dinlenmek. Yine de görev çağırıyor. Bu yüzden e, ne olursa olsun üretkenliğe e, ulaşmak için kendinizi zorlayacaksınız. E, bu nedenle sağlığınıza çok dikkat edin diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.